Evet, ben de. Ne buldunuz? Çocuk ölüsü.
Hemen merasim köşküne gel, bekliyorum.
Merhaba bab.
Kimmiş?
Enise. Dur bakayım ne istiyor.
Hayır, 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 çabuk kaldır o vudu büyüsünü oradan. Hemen şimdi kaldır diyorum.
Hı. Hadi çabuk oyalanma.
Delirdin mi? Gelemem. Veysel evde.
Bir yalan at işte. Özledim seni.
Ne olur beni zor durumda bırakma Cemil. Gelemem. Lütfen.
Oho. Bak babam da yok. Bir saat kaç gel işte.
Sizin köşke mi?
Merasim köşküne dedim ya.
Ha, babam yok deyince?
Yani yalnızım. Seni düşünüyordum. Bir an önce görmek istedim.
Ben de seninle olmak isterim ama...
Vakit kaybetme o zaman, bekliyorum. Ayarlarsın sen. Hadi sevgilim.
Peki.
Bekliyorum, acele et.
Tamam.
<laughs>
Ne diyor?
Beni çağırıyor.
Niye çağırıyor?
Şükrü abiyle kavga etmişler. Morali bozuk. Bir bakıp geleyim bari.
Boş ver, gitme şimdi. Ayıp adama da.
Şükrü abi çıkmış zaten. Tartışmışlar, çıkmış gitmiş.
Allah Allah.
Sen bir şey sorma sakın. Esas o zaman ayıp olur. Ben bir gidip geleyim hemen.
İyi tamam tamam hadi.
Üstüme bir şey alayım.
Ehliyet ve ruhsat lütfen.
Neden? Benim Aa, bana koyma, ben içmeyeceğim.
Şarap? Neden?
Bilmem. <laughs> Canım istemiyor. Herkes senin konserini konuşuyor.
Hı hı.
İnsanlar seyahatlerini filan iptal etmişler konsere gelebilmek için.
Uzun zamandan beri ilk kez İstanbul'da konser vereceğim.
Hı hı.
Ben de heyecanla bekliyorum. Neredeyse önümüzdeki iki yılın konser organizasyonlarını programlamışlar. Çok yoğun.
Büyük bir maraton başlıyor desene.
Hı hı, evet. İyice konsantre olmam lazım.
Anladım. Ve hiçbir şey konsantrasyonunu bozmamalı.
Ne düşünüyorsun?
Aslında ben sana bir şey söylemek istiyorum ama nasıl karşılayacağını bilmiyorum.
Sevgilim. Aşkım, ben geldim. Aşkım yukarıda mısın? Aşkım? Ya neredesin? Aşk... Pardon.
Cavidan Hanım, sizin burada olduğunuzu bilmiyordum.
Cavidan dur. Benim bir ilgim yok Cavidan.
Allah kahretsin.
Dur Cavidan. Ne yapıyorsun sen?
Vallahi bilmiyordum Kenan. Hay Allah.
Cavidan! Cavidan! Cavidan bekle. Cavidan! Yok öyle bir şey Cavidan.
Bırak beni. Bırak.
Oyuna geldik. Yok öyle bir şey, inan bana.
Önce Lamia. Şimdi Nimet.
Ne diyorsun sen?
Çok basit zevklerim var Kenan. Çok.
Cavidan! Cavidan!
Aa, ne oldu?
Nerede o?
Ee, yürüyüşe çıktı.
Cemil nerede?
Ne oluyor?
Siz?
Ne oluyor dedim.
Cemil'e bakmıştım.
Bu rezillik fazla uzadı. Hiç mi utanma yok sizde? Evli barklı kadınsınız. Ayıp, ayıp. Oğlumdan uzak dur Nimet Hanım. Anladın mı? Oğlumdan uzak dur. Yoksa karışmam.
Nimet? Hey hey hey!
Hayvan!
Dur.
Bana oyun oynadın.
Ne yapıyorsun?
Mahsus yaptın değil mi? Mahsus yaptın. Merasim Köşkü'nde Kenan'la Cavidan vardı.
Saçmalama. Ben de orada olduklarını bilmiyordum.
Yalancı.
Yemin ederim. Seni beklerken geldiler. Arka kapıdan zor kaçtım. Seni aramak istedim ama cep telefonum yanımda yoktu. Sizin eve doğru gittim, yolda yakalarım belki diye ama göremedim seni.
Çok kötü oldu. Çok.
Ağlama.
Baban da bana söylemediğini bırakmadı.
Babam gelmiş mi? Hay Allah.
<laughs> Cavidan köşke Kenan için geldi mi zannetti. Araları benim yüzümden bozulacak.
Fena mı olur? Bence her işte bir hayır vardır.
Numara yaptın. Beni kullandın.
Cemil! Sen yaptın değil mi? Sen yaptın.
Ne diyorsun sen be? Bir yanlışlık olmuş. Nimet buraya gelecekti, merasim köşküne gitmiş. Oraya benim için geldi. Ne var? Yanlış anlaşılmış. Bak, yani istersen Cavidan'la konuşur durumu açıklarım. Nasıl olsa olan oldu. Hiç olmazsa benimle olduğu bilinsin. Artık saklayacak değiliz.
Sakın. Duyulursa mahvolurum. Veysel öldürür beni.
Allah kahretsin sizi.
Çok tehlikelisin sen. Çok.
Hı, yeni mi anladın? Gel buraya.
Bırak beni.
Gel dedim.
Baban içeride. Bırak, artık görmek istemiyorum seni, bırak.
Cavidan, hiçbir şey düşündüğün gibi değil. Telesekretere konuşmak istemiyorum. Allah kahretsin.